Merhaba. Hepimizin bildiği gibi 3-10 Kasım Atatürk'ü anma ve Atatürk Haftası. Bugün Yüce Atamızın doğum tarihini, nerede öldüğünü, yaptığı işleri anlatmayacağım. Bunu hemen hemen torunlarımız bile ilkokulda öğreniyorlar. Ben bugün burada Atatürk'ün yaşama ve insana dair bir anekdotunu paylaşmak istiyorum. 16 Mayıs 1919'da Atatürk ve kendisini taşıyan 67 kişiyle beraber Bandırma vapuruyla Samsun'a hareket eder. Yurdumuzu düşmanlardan kurtarmak için. Bu haberi alan İngiliz donanması derhal Atatürk'ün peşine takılır ve görüldüğü yerde Atatürk'ün Bandırma vapuru batırılacaktır. Gemi sağ selamet 19 Mayıs 1919'da Samsun açıklarına varır. O zamanlar Samsun'da liman yoktur. Yani Bandırma vapurunun yanaşacağı bir liman yoktur. Atatürk'ün geleceğini haber alan yerel yöneticiler oradaki kıyı tekneciliği yapan kişilere haber verir. Fakat hiçbiri Atatürk'ü kıyıya yanaştırmak istemezler. Bir tek tekne gönüllü olur. Tekne Atatürk'ün gemisinin yani Bandırma vapurunun yanına yanaşır. Atatürk tekneye biner. Merhaba der. Adın ne? Mustafa. Benim de adım Mustafa. Bundan sonra senin adın Karakaş Mustafa. Nerelisin oğlum der. Sivaslıyım paşam der. Yol boyu konuşurlar, dertleşirler. Yaklaşık 10-15 dakikalık süreçten sonra Atatürk'ü sağ salim kıyıya ulaştırır. Atatürk bundan sonra yine hepimizin bildiği gibi Amasya, Erzurum, Sivas kongrelerini yapar. Yurdumuzu düşmanlardan kurtarır. Cumhuriyeti ilan eder. Bildiğimiz devrimleri yapar. Aradan yaklaşık 5 sene geçer. Yıl 1928'dir. Atatürk Cumhurbaşkanı olmuştur. Bu defa yine Samsun'u ziyaret etmek ister. Gemi hazırlanır. Güle oynaya sahilden gemi kalkar. Samsun'a vardığında Samsun'da yine liman yoktur. O geminin yanaşacağı büyük bir liman yoktur ve gemi açıkta kalır. Ama bu defa onlarca mavna ve tekne süslenmiş, Cumhurbaşkanlığı forsu çekilmiş, konfetiler atılmakta. Atatürk güverteye çıkar, şöyle bir bakar. Karakaş Mustafa yok mu? Gerilerden bir ses duyulur. Buradayım paşa. Atatürk emreder. Derhal hazırlanan, kendisi için hazırlanan tekneleri uzaklaştırır. Karakaş Mustafa'nın teknesini geminin yanına yaklaştırır ve Karakaş Mustafa'nın küçük teknesine biner. Ve hemen sorar, sen niye benim geldiğimi bildiğin halde yanaşmadın? Paşam der Karakaş Mustafa, o kadar büyük ve rahat tekneler vardı ki benimkini layık görmediler. Bu defa Yüce Atatürk, sen beni İngiliz donanmasının Ateş etme olasılığına rağmen korkmadan o gün Samsun'a ulaştırdım. Ben seni unutur muyum der. Atatürk onca devrimleri, Türkiye'yi onca badirelerden kurtardığı gibi böyle yüce gönüllü, kadirşinas, kendisine yapılan iyiliği asla unutmayan yüce bir kişilikti. Yol boyu devamında Atatürk çakmağını hediye eder Karakaş Mustafa'ya. Karakaş Mustafa aradan yıllar sonra rahmetli olduğunda oğluna bırakacağı en büyük hediye odur. Oğlu 1959'da bu çakmağı Atatürk Müzesi'ne, Etnografya Müzesi'ne, Ankara'da bulunan Etnografya Müzesi'ne bağışlar.